Herkese merhaba. Hepiniz Cihatca Fizik'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlerle fizik dersi ile ilgili bir sorunun çözümünü paylaşmak istiyorum. Fazla vaktinizi almadan başlayalım. 220 voltluk şehir geriliminde ışık veren ampulün gücü 110 watt'tır. Buna göre 1. Ampulün direnci 440 ohm'dur. 2. Ampul 1 dakikada 110 joule elektrik enerjisi harcar. 3. Ampul 60 dakikada 6.6 kWh elektrik enerjisi harcar. Yargılarından hangileri doğrudur? Ampulün gücünü veren ifade bakın 110 watt gücü ifade ederken 220 volt ise evet potansiyel farkı göstermekte. Bana ise ampulün direncini soruyor birinci yargıda. P eşittir V kare bölü R denkleminden yapayım hemen. Gücümüz 110. V kare yerine 220 yazıyoruz. Potansiyelin yerine 2 tane 220'yi çarptım bölü R yazdım. Buradan R eşittir 220 çarpı 220 bölü 110'du. 220'yi 110'a bölecek olursam sonuç 2 çıkacaktır. 2 çarpı 220 de R eşittir 440 ohm olacaktır. Bir doğru oldu. Bir yargısı aradığım seçeneklerin içinde olmalı. B'yi ve C'yi sildim. Burada bir yok çünkü. Ampul 1 dakikada ki 1 dakika 60 saniyedir. Neden 60 saniye çevirdim? Çünkü joule birimi hesaplanırken saniyeye ihtiyaç duyulur. Bu durumda enerjiyi sorduğu için güç eşittir iş bölü zamandı. İş de enerji değişimine eşit olduğundan enerji değişimi bölü zaman ya da harcanan enerji E bölü T şeklinde yazabiliriz. Buradan E'yi yalnız bırakacak olursam E eşittir P çarpı T oldu. P'yi zaten biliyordum ki 110 watt'tı. 110 watt çarpı 60 saniye şeklinde yazılırsa bu da 6600 joule olur ki bu da harcanan enerji oldu. 1 dakikada harcanan enerji oldu. O halde 2'yi silmeli. Ya 1 dakikada harcanan enerji 6600 joule ise 60 dakikada yani 1 saatte harcanan enerjiyi soruyor. Ampul 60 dakikada. 60 dakika zaten 1 saattir. 1 saat yani İngilizce 1 H 1 hour şeklinde gösterilebilir. 6.6 kWh saat elektrik enerjisi harcar diyor ki kilowatt saat dediği için enerji eşittir P çarpı T'ydi. Bu durumda gücü kilowatt, zamanı saat olarak alırsam enerji de kilowatt saat olarak bulabilirim. 1 kilowatt ise 1000 watt'a eşit olmalı. Bu durumda 110 watt kaç kilowatt olmalıdır derse gücümüzü de şöyle bulabiliriz buradan.
Hemen 110 bölü 1000 şeklinde bulduk. Sıfırların biri gitti. Buradan 11 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde buldum. Evet, enerjiyi bulalım hemen. Enerji E eşittir P çarpı T ifadesinden bulmaya çalışalım. P kaçtı? 11 çarpı 10 üzeri eksi 2 idi. Zamanımız zaten o 1 saatti ya. 1 saat yazarsan ne olur? E eşittir 11 çarpı 10 üzeri eksi 2 olur ki 2 virgül kaydırırsam 0,11 kilowatt saat olmuş olur ki bu da aradığım cevap olmadı. Çünkü 6,6 kilowatt istiyordu. Bu durumda cevabımız yalnız bir Adana'da bulunmalı. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek sağlayabilir. Yorumlarınızla sonraki videolarım için bana ilham verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi ki varsınız.